İçişleri Bakanı nasıl birisidir? Hani şu durduk yere birden ya işte İstanbul Belediyesi'nde şu kadar P K K'lı var. Ya İçişleri Bakanı sen demiyor muydun? Türkiye'de yüz altmış altı tane P K K'lı kaldı diye. Nasıl oluyordu İstanbul Belediyesi'nde dört yüz altmış tane P K K'lı oluyor? Ya bir insanın yüzü kızarmadan böyle bir yalan söyler mi ya? Peki bunlar P K K'lı falandı da bunlar işe girerken savcılıktan bir kayıt getirmiyorlar mı? Ben herhangi bir suça iştigal etmedim diye savcılık kay- kaydı getirmiyorlar mı? E gidip Adalet Bakanlığı'na sorsana. Ama sen nasıl bir İçişleri Bakanısın? Ben sana söyleyeyim. Arkadaş, Kolombiya'dan gelen dört nokta dokuz ton uyuşturucunun baronunu saklayan bir İçişleri Bakanısın. Bir buçuk yıldan beri konteyner numarası belli. Kolombiya'dan belge gelmiş. Sen o uyuşturucu babasını bir buçuk yıldan beri hakkında işlem yapmıyorsun. Yaptıysan çıkıp söylesene kardeşim. Niye kokainman baronlarını koruyorsun? Neden uyuşturucu baronlarını koruyorsun? Sen kendin İçişleri Komisyonu'nda kameralar karşısında kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz'ı devletin ilgili birimleriyle yurt dışına kaçırdık diyen bir İçişleri Bakanı. Sen yani mafyanın işbirliği yaptığı, yani uyuşturucu baronlarının işbirliği yaptığı bir kişisin sen. O yüzden senin ne kendine güvenimiz var ne de kendi kadrona güvenimiz var. Sen bir tek şey yaparsın. Ben zaten senin adını söyledim. Tayyip Erdoğan'ın tetikçiliğini yaparsın. Onu da neden yaparsın biliyor musun? Bir genel başkan, siyaset böyledir arkadaşlar. Bir genel başkan kendi partisinin en tepesinde olan ve davasının adamıdır. Davasını satıp da bakanlık için kendi partisini satan adamlardan Türkiye Cumhuriyeti'nde bakan da olmaz, adam da olmaz.